Günlük, aylık, yıllık kullanım sınırları içerisinde var. Metamfetamin maddesi veya sentetik kanabinoid maddesi günlük kullanım sınırları ne kadar arkadaşlar? Normalde bir eroin maddesinin günlük kullanım sınırı sıfır nokta on gram mahiyetinde üç veya dört kere alım şeklinde. Yani örnek vermek gerekirse eroin maddesi çok sert bir madde olduğu için günlük maksimum ortalama kullanım süreci maksimum sıfır nokta beş gram civarlarında. Bu sentetik kanabinoid maddesi veya metamfetamin maddesi biraz daha fazla. Yani sentetik kanabinoid maddesinin günlük kullanım sınırı yani tek alımda sıfır nokta üç gram şeklinde geçebiliyor. Ama bu üç veya dört kere alım süreçleri olduğunda günlük kullanım sınırı bir nokta bir veya bir nokta iki, ama o da maksimum oluyor arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Bu süreçlere istinaden evde bir tamam bir kilo sentetik kanabinoid maddesi veya beş yüz gram sentetik kanabinoid maddesi, buna benzer iki yüz gram sentetik kanabinoid maddesi tamam. Hani bu kullanım sınırının çok üzerinde ama burada yirmi gram, otuz gram ve elli gramlık bir madde süreci, hatta daha da ötesi yüz gramlık bir madde süreçlerinde bile herhangi bir evde hassas terazi olmamasına rağmen, herhangi bir ölçüm cihazı olmamasına rağmen kullanım sınırlarının çok üzerinde görüldüğü için bu şekilde ilk derece ağır ceza mahkemesi tarafından karar verilebiliyor arkadaşlar. Kimi Yargıtay kararlarında şöyle de bir süreç var. Mesela seksen sekiz gram bir sentetik kanabinoid maddesi bulunuyor arabanın içerisinde. Belli metamfetamin maddesi bulunuyor. Kırmızı reçeteli ilaçlar bulunuyor. dört kişi yakalanıyor. Burada belirli bir bu kişilerin de kanlarında, idrarlarında bu maddeler pozitif çıktığı için kişiler hakkında uyuşturucu madde kullanma suçundan belli karar verilebiliyor. Onu söylemek istiyorum. Burada sadece net gramaj süreçlerine bakmamak gerekiyor. Burada günlük kullanım sınırlarını bizzat net bir şekilde teşhis edip bunları günlük, aylık, yıllık şekilde hesaplayıp buna göre sadece bu delil üzerinden değil, sadece kullanım sınırının çok çok üzerindeyse tam ticaret ihtimalini sabit görebiliriz. Ama daha da öte ticaret süreçlerine gitmek için başlangıç olarak ihbar durumu, tanık ihbarı, uyuşturucu madde alıcısının elinde sentetik kanabinoid maddesi çıkıyor, vericisinin elinde de çıkıyor. Ama bu da tek başına somut delil mahiyetinde yetmeyebilir bizim düşüncemize istinaden. Ayrıca orada bulaşıklı hassas terazi, belirli ölçüm cihazları, bunlar da bulaşıklı çıkma süreci, orada birbirine paketçiklenmiş maddeler, daha da ötesi bu tanıkla sanık arasında, uyuşturucu ticareti suçu yapan kişi arasında net bir iletişim sürecinde meydana gelmesi gerekiyor. Sonuçta bu suç fiiliyatlarında verilen cezalar çok alt sınırı yüksek cezalar olduğu için, alt sınırı on yıl olduğu için bu cezalar yirmi üç yıla, yirmi beş yıla, otuz yıla çıkabiliyor. O sebeple bu süreçler çok ayrıntılı bir şekilde şüpheye yer vermeden sabit bir hale getirerek cezalandırma yapılmasını düşünüyorum ben. Tabii bunlar benim hukuki düşüncelerim. Tabii sonuçta biz savunma makamıyız. Bunlara giderek yapılması gerekiyor arkadaşlar.